New York'ta doğan, İstanbul'da tarihe geçen bir hikaye. Bir insan Allah'a yakınlaşmak için ne kadar mesafe kat etmeli? on üç bin kitaplık bir kütüphane, her gün sekiz saatlik çalışma. Yaşadığınız dünyada İslam'ı anlatan tek bir kaynağa bile rastlamamak nasıl bir şeydir? Uzak Doğu çare olabilir mi bu sonsuz boşluğa? İtikat bozuklukları, bidatlar, Mehdilik ve Mesihlik iddiaları, şahsi menfaatler, çekişmeler, hayal kırıklıkları. Bir yolunu bulup İstanbul'a ya da Kudüs'e gitmeliyiz. Ya da eve geri dönmeliyiz. Hakikati aramak ya da söylemek bazen her şeyi göze almak demektir. Ülkene hoş gelmedin ve New York'ta yakılan iftira ve ön yargı ateşi, karalama kampanyaları. Şunu bilsinler ki çaresizliğim kalbimi büyüttü, cesaretimi artırdı. Olan bitenden Osmanlı'yı haberdar edeceğim. Amerika'da bir Osmanlı. Osmanlı nişanına sahip ilk ve son Amerikalı. Muhammed Alexander Russell Webb.